Dördüncü bölüm, dördüncü bölüm. İSKANDİNAVYA Türk TURANDIR. Kardeşlerim, kardeşlerim, saygılarımla devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yolumuz uzun, yolumuz uzun. Bu muhteşem Türk Turan tarihimiz arkadaşlar. Doğallıktan kaynaklanan, kendinden oluşan, kendi kendine ard arda sırayla insanların gönlünü hoş etmek için ihtiyaçları olan dinleri icat ettiler. İnsanın burada taşıdığı yenilmezlik kavramı bütün dinlerin içinde olmak olarak ve bütün zekanın, aklın ruh olduğunu yazmışlardır. Başlayış. Öncelikle kaçınılmaz olan duygu ve hissin fizik kavramında yetersizdir. Yetersizdir. İnsanoğlu kendisini korumakla sorumludur. Düşmana karşı, düşmanına karşı. Doğanın içindeki hoyratlığa, kabalığa, acımasızlığa, hayatın içindeki talihsizliklere, kazalara karşı. Devamında duygu ve hissin akıl ve zeka karşısında zayıfladığını gerçekler karşısında insanoğlu bunu çok iyi anlar. İnsanoğlu bunu çok iyi anlar. 4. Dinlerin ve mitolojinin biçim değiştirmesi. Dinlerin ve mitolojinin biçim değiştirmesi. Mutlak değişmez. Mutlak değişmez kavramlar vardır. Fizik kuralları dünyanın içindeki adı kuralları. Dünyanın içindeki adı fiziktir. Vücut yapısı ve beden görünümüdür. Beden görünümüdür. Burada gelişimi sağlayanlar konu itibariyle aydınlıktır. Aydınlıktır. Türeldir. Töreldir. Yürek gücüdür. Ahlaki tinselliktir. Ahlaki tinselliktir. Devamında bunların aktarım olarak var olmasıdır. Var olmasıdır. İlk olarak insan ruhudur. Ve buradan insanın yetenekleri sayesinde donatılmışlıktan enerjik bir yaşamdan ve bu sayede açılma, Yayılma, serpme, gelişme, olgunlaşmanın sayesinde ilerleyişin sağlanması ve de daha çok meleke ve yeti özelliklerinin başkalaşım olarak ara vermeden bir hale uğramasıdır. Bir hale uğramasıdır. Maruz kalmasıdır. Ve de katlanmasıdır. Buna katlanmasıdır. Din faktörü doğal ruh halinden esinlenmiştir. Din faktörü doğal ruh halinden esinlenmiştir. Bir şekilde bilinç, şuur, vicdan olarak saltık, mutlak şeklinde yerini alır. Yerini alır ve yaşamın içindeki gelişmenin verdiği ve ruhun ve canın birdenbire yavaş yavaş ilerlemesidir. Yavaş yavaş ilerlemesidir. Ve burada bir aksaklık, pürüz, engel yoksa başkalaşım, biçim değiştirme olarak sürekli bir şekilde düşünce ve duygu, his olarak ana hatlarıyla motor olurlar. Ana hatlarıyla motor olurlar. Yazın bir kenara arkadaşlar. Yazın. Bütün İSKANDİNAVYA arkadaşlar. Hepsi çıkmıştır. Hepsi kimin kim olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde kısa bir şekilde gidiyoruz. Yalın. Videoları paylaşın. İnsanlar bilsin. Bilsin. Ben hepinize saygılarımı sunuyorum. Gelecek bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Saygılarımla.